Bismillah, elhamdülillah, selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Tekrardan bir araya gelelim. Gene Adab kitabını ele alalım. Adab kitabı adı altında bize küfrü, tuğyanı, mel'aneti öğretiyor. Allah'a şirk koşturuyor. Yani bir insanın hadislerden, ayetlerden, hadislerden haberi yoksa bu tuzaklara düşerse bitti. Din imanı gidecek. Vallahi billahi din imanı gidecek. Aman sofiler, müritler, dervişler, kardeşlerim. İmanınızı çarçur etmeyin, taassup kurbanı olmayın. Ahzab surası 66, 67, 68'e çarpılmayalım. Kendimizi Zümer surası 60'ta bulmayalım. Bak ne diyor. Aman Allah'ım, olamaz böyle bir şey. Sayfa 199. Mevlana Halid Bagdadi Abdullah Dehli'yi uyarıyor. Bir nasihatte bulunuyor. Sen diyor fenafillah makamına ermeden, bakabillah olmadan kendini müritlerine rabite yaptırma. Yani müritlerini bırakma sana rabite yapsınlar. Önce fenafillah ol, Allah'ta eri, Allah'a hulul et. Bakabillah ol, ondan sonra müritlerine ruhsat ver. Sana rabite yapsınlar. Zaten bu ne Kur'an'da, ne sünnette, ne dört mezhepte rabite diye bir şey yok. Bu uygulama külliyen bid'attır, hurafattır, sonradan dine girmiş. Bir şaşkınlıktır. Yani bir insanın biraz bilgisi yoksa, Kur'an ve sünneti araştırmamışsa, bu tuzağa düşerse aman Allah'ım ila cehenneme zumara. Sayfa 219. Mevlana Halid Bagdadi, tekrarlıyorum. Abdullah Dehli uyarıyor, inkaz ediyor. Sen diyor fenafillah makamına ermeden, Allah'ta bakabillah olmadan müritlerine kendini rabite yaptırma. Maazallah. Leyse kemisli şey'un. Şura surası ayet 11'e bakalım. Allah'ın eşi benzeri yoktur. Nasıl oluyor bir insan Allah'ta eriyecek? Hani geçen anlattık ya. Çay misalini verdik ya. Şekeri çaya atıyorsun. O şeker çayda eriyor. Bir şeyh de öyle Allah'ta eriyecek. Allah'a hulul edecek. Buna fenafillah diyorlar. Ondan sonra kendini müritlerine, devrişlerine rabite yaptır diyor. Bu küfrün daniskasıdır. Şeytana para verseniz bile vallahi billahi tallahi böyle bir kitabına böyle bir şey yazmaz. Allah'tan korkar. İnni ehafullah rabbil alemin der. Ama bunlar Allah'tan korkmuyorlar. Sizin imanınızı çarçurt ediyorlar. Adab adı altında bizim dinimizi, imanımızı çalıyorlar. Bizim cehennemi boylamamıza sebep oluyorlar. Sofiler, müritler, dervişler, kardeşlerim kanmayalım. Bu mel'anet kitapları yakalım, yıkalım. Kur'an'a, sünnete inabet edelim.